Yıl 1939. Yer İngiltere'deki Bletchley Park'ın gizli kod kırma merkezleri. Dünya teknolojik savaşın eşiğinde sallanırken Naziler askeri iletişimlerini ölümcül bir hassasiyetle koordine eden, kırılması neredeyse imkansız olduğu iddia edilen Enigma adında bir şifreleme makinesi kullanıma sokuyordu. Bu, müttefik kuvvetler için hayati bir tehditti. İngiltere zaman daralırken umudunu dahi bir matematikçi olan Alan Turing'e bağladı. Turing, modern bilgisayar biliminin öncüsü sayılan dehasını savaşın en kritik anında kullanmak üzere görevlendirilmişti. Onun görevi geleneksel kod kırma yöntemlerinin artık işlemediği bu savaşta Nazilerin neredeyse kırılmaz şifresini çözmekti. Turing'in bu çığır açan çalışması yalnızca savaşın gidişatını müttefikler lehine çevirmekle kalmadı. Aynı zamanda daha sonra yapay zekanın geliştirilmesinin de temelini attı. Vakum tüplerinin titrek ışığı yüzüne vururken Alan Turing zihninde insanlığın zeka tanımını kökten değiştirecek, programlanabilir bir hesaplama mantığına dayanan makine fikri vardı. Bu onun kişisel bir mücadelesiydi. Bir makinenin ne zaman düşünebileceğinin cevabını arıyordu. Yıl 1950. Yer İngiltere. Alan Turing savaş sonrası dönemde de çalışmalarına devam etti ve insan zekasını tanımlama arayışını bilimsel bir zemine taşıdı. Computing Machinery and Intelligence adlı dönüm noktası niteliğindeki bilimsel makalesini yayınlayarak yapay zekanın felsefi ve matematiksel temelini attı. Makaledeki meşhur sorusu o dönemin en tuhaf sorularından biri olarak görüldü. Can machines think? Yani makineler düşünebilir mi? Turing'in en önemli katkısı bu soruyu teorik ve felsefi alandan çekip pratik ve deneysel terimlere taşımaktı. O, bir makinenin ne zaman akıllı kabul edilebileceğine dair açık bir kriter tanımladı. Turing testi ya da diğer adıyla taklit oyunu. Turing testi bir insan sorgulayıcının biri insan, diğeri makine olmak üzere iki katılımcıyla doğal dilde sohbet etmesini içeriyor. Sorgulayıcı yalnızca yazılı sorularla ikisini ayırt etmeye çalışıyor. Eğer sorgulayıcı makineyi insandan ayırt edemezse makinenin testi geçtiği ve insan benzeri zeka sergilediği kabul ediliyor. Bu vizyon sonraki 10 yıldaki araştırmacılara somut bir hedef verdi. Ancak o dönemdeki kısıtlı bilgi işlem gücü ve yetersiz bellek kapasitesi bu büyük vizyonun önündeki aşılması gereken engellerin başına geldi. İlginçtir ki Turing'in makalesinden 65 yıl sonra bile sorduğu düşünmek nedir sorusu hala tartışılıyor. Asıl korkutucu olan insan zekasının bu soruya net bir cevap verememesi de olabilir. Turing'in teorik çalışmaları devam ederken yapay zekanın sinir ağı temelleri de atılıyordu. 1943 yılında Warren McCulloch ve Walter Pitts sinir aktivitesindeki fikirlerin mantıksal bir hesabını inceleyen bir makale yayınlayarak yapay sinir ağları fikrinin temelini attılar. Bu çalışma beynin hesaplamalı bir sistem olarak anlaşılabileceği fikrinin öncülüğünü yaptı. Birkaç yıl sonra 1951 yılında Marvin Minsky ve Dean Edmonds öğrenme süreçlerini taklit etmeye yönelik erken bir çaba olan Snark'ı inşa ettiler. Bu öncü çalışmalar yapay zekanın iki ana yaklaşımının, yani sembolik mantık ve sinir ağlarının eş zamanlı olarak doğduğunu gösteriyor.
Aynı dönemde yapay zekanın gelecekteki donanım altyapısı da şekilleniyordu. 1954 yılında William Shockley, Palo Alto'da Shockley Semiconductor'ı kurdu. Bu şirket yapay zekanın ilerlemesi için kritik önem taşıyan transistörlerin seri üretimine odaklanacaktı. Silikon Vadisi'ndeki bu erken dönem teknoloji girişimi yapay zeka için gerekli olacak hesaplama gücünü demokratikleştirecek sürecin önemli adımlarından biriydi. Yıl 1956, yer Dartmouth Koleji. Yapay zekanın tarihi için en önemli anlardan birindeyiz. Yaklaşık 8 hafta süren bir çalıştay yapıldı. Çalıştay John McCarthy liderliğinde Marvin Minsky, Nathaniel Rochester, Claude Shannon gibi önde gelen Amerikalı bilgisayar bilimcileri, matematikçiler ve dil bilimcileri bir araya getirdi. Bu konferans sırasında John McCarthy tarafından Artificial Intelligence yani yapay zeka terimi resmi olarak kullanıma sunuldu ve alanın tanımı yapıldı. McCarthy, yapay zeka terimini o dönemde popüler olan sibernetik kavramından kaçınmak için seçmişti. Çalıştayın misyonu netti. İnsan zekası gerektiren görevleri çözebilen, kendi kendine öğrenen sistemler geliştirmek. Katılımcılar, makinelerin insan zekasının çeşitli yönlerini yani öğrenme, karar verme ve yaratıcılık özelliklerini simüle edip edemeyeceğini araştırmak üzere bir araya gelmişlerdi. Çalıştayda sunulan en çarpıcı yeniliklerden biri Allen Newell ve Herbert Simon'ın Logic Theorist programıydı. Logic Theorist, matematiksel teoremleri kanıtlayabilen, sembolik yapıları işlemek için bir programlama dili kullanan ilk yapay zeka programıydı. Newell ve Simon, insan düşüncesinin özünün mantıksal akıl yürütme ve sembolik manipülasyon yoluyla gerçekleştirilebileceğini varsayan sembolik yapay zeka yaklaşımını başlattılar. Program, ünlü Principia Mathematica'daki ilk 52 teoremden onlarcasını, hatta yaklaşık 38'ini kanıtlayabilmişti. Bu başarıyı gördüğünde McCarthy'nin bu bir devrimin başlangıcı mı yoksa kendi sonumuzun tohumu mu diye düşündüğü iddia ediliyor. Bu meşhur çalıştay daha sonraları yapay zekanın anayasal konvansiyonu olarak adlandırıldı. Dartmouth katılımcıları birkaç yıl içinde genel amaçlı yapay zekaya ulaşılacağını öngörerek aşırı iyimserlik yaydılar. Herbert Simon'ın 10 yıl içinde bir bilgisayarın satrançta dünya şampiyonluğunu yeneceği yönündeki tahmini bu iyimserliğin doruk noktasıydı. Bu iddialı hedefler sonraki 10 yılda yapay zeka araştırmalarına hakim olacak sembolik akıl yürütme paradigmasını da pekiştirdi. Ancak bu aşırı iyimserlik gerçek dünyanın karmaşıklığı karşısında hızla çöktü. Dartmouth'tan sonraki 20 yıl yapay zekanın kural tabanlı dönem veya sembolik yapay zeka dönemi olarak biliniyor. Bu yaklaşım bilgisayarı bir konu hakkındaki olgular ve bu olgular üzerinde işlem yapma kurallarıyla programlayarak sistemin mantıksal çıkarımlar yapabilmesini temel alıyor. Bu dönem büyük hedeflerle başlamış ancak teknik zorluklar ve hayal kırıklığıyla da sona erdi.
Yıl 1957. Yer Cornell Havacılık Laboratuvarı. Frank Rosenblatt günümüzdeki yapay zeka sinir ağlarında hala kullanılan Perceptron'u geliştirdi. Perceptron, ağırlıkları kullanarak girdi alıp çıktı üreten, verilerden öğrenen ilk algoritmanın en temel formu olarak kabul ediliyor. Bu, bağlantısallık yaklaşımı için umut verici bir başlangıç. Ancak 1960'lar boyunca yapay zeka öncüleri sadece sembolik yapay zekaya odaklanarak büyük düşünüyorlardı. Amaçları karmaşık görevleri çözebilecek, insan zekasını taklit edebilen bir genel problem çözücü üretmekti. 1961 yılında James Slagle doktorasını yaparken Saint adlı bir program geliştirdi. Bu, bir insan uzmanın karar verme yeteneğini taklit etmeye çalışan, daha sonra ortaya çıkacak uzman sistemler için erken bir örnek olarak kabul ediliyor. Yıl 1965. Alman-Amerikalı bilgisayar öncüsü Joseph Weizenbaum MIT'de Eliza adlı ilk sohbet robotunu, yani chatbot'u geliştirdi. Eliza bir psikoterapistin yanıtlarını simüle ediyordu. Program basitçe anahtar kelimeleri yakalayıp bunları sorulara dönüştüren veya bana daha fazlasını anlat gibi genel tepkiler veren kalıp eşleştirme metodolojisini kullanıyordu. Program hiçbir anlama yeteneği olmamasına rağmen bazı kullanıcılar tarafından aldatıcı derecede gerçekçi bulundu. Hatta profesörler bile gizlice laboratuvara gelip terapi seanslarını talep ettiler. Weizenbaum, insanların birkaç satır kodun empati taklidini gerçek sandığını görünce şaşkına döndü ve bu durumun korkutucu olduğunu, insanların ne kadar yalnız ve manipüle edilmeye açık olduğunu gösterdiğini itiraf etti. 1976'da yayınladığı Computer Power and Human Reason adlı kitabında bu endişelerini dile getirdi. 1960'ların sonunda araştırmacılar geniş kabul gören ilk mobil otonom robot sistemi olan Shaky üzerinde çalıştı. Shaky, laboratuvarda basit görevleri yerine getiriyor ancak etrafta beceriksizce ve sarsıntılı bir şekilde hareket ediyordu. Gerçek dünyada gezinmek ve karar vermek teorik odada problem çözmekten çok daha zordu. 1969 yılında Marvin Minsky ve Seymour Papert sinir ağı araştırmalarını sekteye uğratan dönüm noktası niteliğindeki Perceptrons adlı kitaplarını yayınladılar. Bu çalışma tek katmanlı sinir ağlarının kısıtlamalarına dikkat çekerek bu alana olan ilginin azalmasına ve yapay zeka kışına giden yolun hızlanmasına önemli bir rol oynadı. Fakat tahmin edebileceğiniz gibi her büyük vaadin arkası başarılı bir şekilde dolmuyor. Araştırmacılar ele aldıkları belirli ve kısıtlı problemlerin aksine gerçek dünyanın çok daha karmaşık olduğu sonucuna varıyorlardı. Sembolik yapay zeka yaklaşımları gerçek dünyanın belirsizliği, sağduyu bilgisinin eksikliği ve geniş bilgi tabanlarının manuel olarak oluşturulması gerekliliği nedeniyle ölçeklenemez hale gelmişti. Bu durum hayal kırıklığının artmasına neden oldu. Yıl 1973, yer İngiltere. Uygulamalı matematikçi Sir James Lighthill İngiliz hükümetinin talebi üzerine yapay zeka araştırmalarının durumu hakkında sert bir rapor sundu. Lighthill, araştırmacıların aşırı vaatlerde bulunduğunu ve vaatlerini yerine getiremediğini iddia etti. Raporda yapay zekanın gerçek dünya problemlerini çözmekte başarısız olduğu ve karmaşık problemlerin çözüm yollarının astronomik sayıya ulaşması sorununun yapay zekanın başarısızlıklarının ana nedeni olduğunu belirtiyordu. Hatta iddiaya göre Lighthill, yapay zekanın bir çocuğun oyuncağı olmaktan öteye gidemeyeceği yorumunu yaptığı bile söyleniyor. Lighthill raporu dünya çapında domino etkisi yaratarak yapay zekaya olan ilginin ve fonlamanın kesilmesine yol açtı. ABD Savunma Bakanlığı konuşma anlama araştırması programındaki ilerleme eksikliğinden duyduğu hayal kırıklığı nedeniyle yıllık 3 milyon dolarlık hibeyi iptal etti. Hükümetler herhangi bir yönü olmayan yapay zeka araştırmalarına yönelik neredeyse tüm fonları kesti. Bu dönem yapay zeka kışı olarak adlandırılan kamu ve özel ilginin teknolojiden uzaklaştığı, finansmanın azaldığı ve yapay zekanın yeteneklerinin beklentilere ayak uyduramadığı bir durgunluk dönemini işaret ediyordu. Bir hayal kısa süreliğine de olsa derin bir uykuya dalmıştı. 1980'lerin başlarında yapay zekaya olan ilgi yeniden artmaya başladı. Bu canlanma özellikle Expert Systems, yani uzman sistemler alanındaki kısmi ticari başarılarla tetiklendi. Artık amaç genel zeka değil, dar ve spesifik bir alanda insan uzmanlığı taklidiydi. Uzman sistemler, kural tabanlı sistemler geliştirilerek belirli alanlardaki uzmanların bilgisini yakalamayı amaçlıyordu. Örneğin Stanford Üniversitesi'nde geliştirilen Dendral, organik kimyacıların karar verme süreçlerini simüle ederek otomatikleştirilen ilk uzman sistemdi. 72 yılında geliştirilmiş olan Mycon, bakteriyel enfeksiyonların teşhisinde doktorlara yardımcı olmak için yaratılan ilk sistemlerden biriydi. Bu sistemler dar ve iyi tanımlanmış alanlarda fayda sağlayarak yapay zekaya olan inancı kısmen geri getirdi. Bu canlanmayı körükleyen ulusal bir çaba da vardı. 1982 yılında Japon hükümeti yapay zeka ve süper bilgisayarlar geliştirmeye yönelik iddialı bir proje olan 5. nesil projesini açıkladı. Bu diğer ülkelerde hükümet fonlarının artmasına ve yeni bir yapay zeka baharına yol açtı. 1980'lerin ortasında yapay zeka destekli yeni teknolojiler kurumsal kullanım için geliştirilmeye devam etti. Ancak uzman sistemler belirsizlik ve karmaşık durumlarla başa çıkamadıkları için uygulama alanları çok sınırlıydı. Birçok şirketin üstlenmek isteyeceğinden daha karmaşık olduğu ve etkili bir şekilde sürdürülmesi için çok fazla veri ve bilgi işlem gücü gerektirdiği ortaya çıktı. Bu dönemde Minsky ve Papert'ın eleştirileriyle gölgelenen yapay sinir ağlarına ilgi yeniden canlandı. Özellikle geri yayılımlı öğrenme algoritmasının geliştirilmesi, sinir ağlarının daha karmaşık problemler için eğitilmesini sağlayan kritik bir atılım oldu.
Bu algoritma bir modelin çıktı hatasını alıp ayarlamak için geriye doğru kullanmasına olanak tanıyordu. Yıl 1992. Japonya'nın 10 yıl süren 5. nesil bilgisayar projesi iddialı hedeflerini karşılayamayınca resmi olarak başarısız ilan edildi. Bu durum yapay zeka teknolojisine olan inancın yeniden azalmasına ve ikinci yapay zeka kışının gelmesine yol açtı. Şirketler iflas etti, araştırma fonları kurudu ve yapay zekaya yönelik şüphecilik arttı. Teknik sınırlamalar, özellikle pahalı veri depolama ve yetersiz bilgi işlem gücü problemi hala devam ediyordu. Yıl 1997. IBM'in Deep Blue sistemi dönemin dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u 6 oyunluk bir maçta yenerek tarihe geçti. Bu bir bilgisayarın standart turnuva zaman kontrolleri altında bir dünya şampiyonunu yendiği ilk seferdi. Deep Blue'nun zaferi yapay zekanın belirli, yüksek düzeyde entelektüel görevlerde üstün gelebileceğini kanıtladı. Ancak bu başarı çoğunlukla kural tabanlı model ve muazzam hesaplama gücünün bir sonucuydu. Bu zekadan çok işlem gücünün zaferiydi. Aynı yıl Sepp Hochreiter ve Jürgen Schmidhuber geleneksel tekrarlayan sinir ağlarının yani RNN'lerin uzun vadeli bağımlılıkları yakalama sınırlılığını aşmak için tasarlanmış olan uzun kısa süreli bellek ağını tanıttılar. 2000'li yılların ortalarından itibaren yapay zekaya olan ilgi yeniden hızla arttı. İkinci yapay zeka kışının temel sorunları yani veri, donanım ve algoritma eksikliği artık çözülmeye başlamıştı. Büyük veri, bulut bilişim ve artan işlemci gücü gibi alanlardaki yenilikler yapay zekanın yeni bir çağa girmesini sağladı. Yıl 2006. Geoffrey Hinton'ın çok katmanlı sinir ağlarının daha etkili bir şekilde nasıl eğitilebileceğini özetleyen makalesi derin öğrenme alanındaki atılımların yolunu açtı. Derin öğrenmeyi insan beyninin yapısını ve çalışmasını taklit eden makine öğrenmenin bir alt kümesi olarak düşünebiliriz. Hinton ve ekibi daha fazla katmanın daha büyük yetenekler sağlayacağını fark ettiler. Bu algoritmik ilerlemeye donanım cephesinden büyük bir destek geldi. 1990'ların sonu ve 2000'lerin başında Nvidia'nın geliştirdiği grafik işlem birimleri yani GPU'lar olgunlaşmaya başladı. GPU'lar paralel hesaplama yapabilme yetenekleri sayesinde özellikle 2006 sonrası yazılım araçları ile birlikte yapay zeka modellerini eğitmek için ideal bir donanım haline geldi ve derin öğrenme için gerekli yüksek hesaplama gücünü erişilebilir kıldı. Yıl 2011. Derin öğrenme devrimi algoritmik yeniliğin, donanım kapasitesinin ve büyük veri setlerinin aynı anda olgunlaşmasıyla mümkün oldu. Bu üçlü katalizör yapay zekayı operasyonel bir realiteye taşıdı. Şubat 2011'de IBM'in gelişmiş doğal dil soru cevap bilgisayarı Watson, Jeopardy bilgi yarışmasında şovun en başarılı iki şampiyonunu yendi. Watson'ın zaferi yapay zekanın doğal dili işleme ve karmaşık soruları hızlıca yanıtlama yeteneğindeki önemli ilerlemeyi gösterdi. Aynı yıl Ekim 2011'de Apple ilk yapay zekalı olduğunu iddia ettiği sesli asistanı Siri'yi piyasaya sürdü.
Ancak gerçek paradigma değişimi 2012 yılında gerçekleşti. Alex Krizhevsky, Ilya Sutskever ve Geoffrey Hinton tarafından geliştirilen AlexNet, ImageNet büyük ölçekli görsel tanıma yarışmasını kazanarak bilgisayarlı görme ve derin öğrenme alanında bir dönüm noktası yarattılar. AlexNet %15.3'lük bir hata oranı elde ederek ikinci sıradaki rakipten %10.8 daha iyi performans gösterdi. AlexNet 8 katmanlı bir CNN, yani evrişimli sinir ağı. CNN'ler özellikle manuel olarak belirlenmesi gereken eski dönemi sonlandırdılar. En önemlisi modelin eğitimi her biri 3 GB olan 2 Nvidia GTX 580 GPU kullanılarak paralel olarak gerçekleştirilmişti. AlexNet'in zaferi yapay zekanın artık sadece algoritmik bir arayıştan büyük veri, GPU'lar ve algoritmik yeniliğin eş zamanlı yatırımı sayesinde şekillenen yeni bir alana dönüştüğünü gösterdi. Yıl 2014. Ian Goodfellow tarafından geliştirilen üretken çatışmacı ağlar yani GAN'ler yapay zekanın gerçekçi görüntüler üretmesini sağlayan ve daha sonra ortaya çıkacak deepfake türü sistemlerin önünü açan temel yaklaşımlardan biriydi. Bu, yapay zekanın sadece analiz etmekle kalmayıp aynı zamanda üretme yeteneğini de kanıtladı. Yıl 2016. Google DeepMind derin pekiştirmeli öğrenme tekniklerini kullanarak AlphaGo programını geliştirdi. AlphaGo, satrançtan sonra bilgisayarların asla öğrenemeyeceği iddia edilen Go oyununda 2016 yılında dünya şampiyonu Lee Sedol'ü ezici bir şekilde yendi. Go, satrançtan çok daha fazla olası hamleye sahip, sezgiye dayalı bir oyun. Bu zafer derin öğrenmenin artık sadece duyusal verileri değil, aynı zamanda yüksek düzeyde stratejik karar alma ve soyut muhakemeyi de modelleyebileceğini kanıtladı. DeepMind ekibinin bununla ilgili harika bir belgesel videosu var. Açıklamaya da bağlantısını bırakıyorum. Yıl 2017. Google Brain ekibi yayımlanan Attention is All You Need adlı makaleyle yapay zekanın geleceğini kökten değiştirecek bir mimari olan Transformer'ı tanıttı. Bu, yapay zekanın üstel büyüme patikasına girmesini sağlayan kritik bir adım oldu. Transformer mimarisi yapay zekanın üstel büyüme patikasına girmesini sağlamış ve büyük dil modelleri, yani şu anda çok sık duyduğumuz LLM adlı verilen yeni bir yapay zeka sınıfının ortaya çıkmasına yol açmıştı. Transformer'ın temelini oluşturan öz dikkat mekanizması modelin metin gibi girdi dizilimindeki tüm verileri aynı anda paralel olarak işlemesini sağlıyor. Bu modelin tüm bağlamı anlamasına, kelime birikimleri arasındaki ilişkileri kurmasına ve bağlam tutarlılığını koruyan, doğal hissettiren uzun yanıtlar üretmesine de olanak tanıyor. Bu atılım model boyutunu arttırmanın doğrudan performans artışı sağladığı temel modeller ya da altyapı modelli olarak adlandırılan Foundational Models paradigmasını da mümkün kılıyor. Yıl 2018. OpenAI yapay zeka tarihini değiştirecek bir adım attı ve Generative Pre-trained Transformer yani GPT serisinin fitilini ateşledi. Bunu yaparken üretken ön eğitim adını verdikleri o dönem için devrim niteliğindeki bir yöntemi kullandılar. Devam etmeden önce üretken ön eğitimin ne olduğundan da bir kısaca bahsedeyim. Mühendisler yapay zekanın önüne devasa bir bilgi yığını koydular.
Ama işin sırrı şuradaydı. Bu bilgiler etiketlenmemişti. Yani verilerin üzerinde bu bir elmadır, bu bir arabadır gibi etiketler yoktu. Modelin hiçbir öğretmene ihtiyaç duymadan bu devasa bilgi yığını içinde kendi kendine yüzmeyi öğrenmesi, kalıpları keşfetmesi ve kendini eğitmesi sağlandı. 11 Haziran 2018'de OpenAI ilk GPT modelini tanıttı. O zamanlar için bu teknoloji dünyasında tekerleğin icadı gibi bir şeydi. Bu teknoloji gelecekte bilgisayarlarla sanki bir arkadaşımızla konuşuyormuşuz gibi sohbet edebileceğimizin ve bilgisayarların bize haber, hikaye veya makale yazabileceğinin ilk güçlü sinyaliydi. Mühendisler buna havalı bir isimle transformatör tabanlı büyük dil modeli diyordu. Ama aslında yaptıkları şey kelimelere hükmeden çok zeki bir sistem kurmaktı. GPT öncesi sistemler hani bir papağana 3-5 kelime öğretirsiniz, sadece onları tekrar eder ya. Eski sohbet robotları da biraz öyleydi. Nasılsın dersen iyiyim diyorlardı ama canım sıkkın dersen donup kalabiliyorlardı. Fakat GPT modelini kütüphanede sabahlayan zehir gibi hafıza olan bir öğrenciye benzetebiliriz. İnternetteki neredeyse tüm bilgileri öğrenmiş, sadece kelimeleri ezberlememiş, kelimelerin birbirleriyle olan bağlamını da çözmüş bir süper zeka olarak düşünebilirsiniz. Yıl 2019, 14 Şubat. OpenAI sanki teknoloji dünyasına bir sevgililer günü hediyesi verdi ve GPT-2'yi tanıttı. Ancak bu yeni model abisi GPT-1'in yanında dev gibi kalıyordu. OpenAI hem kullanılan veri miktarını hem de modelin zekasını belirleyen parametre sayısını 10 kat arttırmıştı. Karşımızda 1,5 milyar parametreye sahip bir dev vardı. İşin en ilginç yanı ise şuydu. OpenAI biz çok güçlü bir şey yaptık ama bunu hemen size vermeyeceğiz dedi. GPT-2'nin yalan haber yazma veya insanları kandırma gibi kötü amaçlarla kullanılabileceğinden o kadar endişelendiler ki modeli tam gücüyle yayınlamadılar. Bunun yerine teknolojiyi azar azar, parça parça dünyayla paylaştılar. Bu karar yapay zekanın toplumu nasıl etkileyebileceğine dair ilk ciddi tehlike çanlarının çaldığı an olarak tarihe geçti. Yıl 2020. OpenAI GPT-3'ü tanıttı. Rakamlar inanılmazdı. İddialara göre 175 milyar parametre. Bir önceki modelin yanında devasa kalan o güne kadarki en büyük ve en okumuş yapay zekaydı bu. GPT-3 sadece konuşmakla kalmıyordu. Şiir yazıyor, bir dilden diğerine çeviri yapıyor, hatta bilgisayar kodu bile yazabiliyordu. Ama asıl devrim mühendislerin few shot learning yani az örnekle öğrenme dedikleri yeteneğiydi. Bu sayede makine sıfırdan eğitilmesine gerek kalmadan ona sadece birkaç örnek gösterildiğinde yeni görevi hemen kapıyordu. Yapay zeka artık sadece ezberlemiyor, mantığı kavruyordu. Bu makine öğreniminde kelimenin tam anlamıyla bir lig atlama olayıydı. Aynı yıl Google DeepMind'ın AlphaFold 2'si protein katlama problemini çözerek biyolojide çığır açtı. Proteinlerin 3 boyutlu yapısını tahmin etme yeteneği hastalık ve araştırmaları ve ilaç geliştirmesi için önemli çıkarımlara sahipti. 2021 yılına geldiğimizde OpenAI herkesi şaşırtan bambaşka bir kapı araladı. DALL-E.
O güne kadar sadece konuşan, yazan ve hesap yapan OpenAI yapay zekası bir anda fırçayı eline aldı ve ressamlığa soyundu. Mantık basitti ama sonuç büyüleyiciydi. Siz klavyeden aklınızdaki sahneyi yazıyordunuz. DALL-E ise bu yazıyı saniyeler içinde sanki bir fotoğraf çekilmiş veya bir tablo yapılmış gibi görselleştirip veriyordu. Bu gelişme yapay zekanın sadece teknik işler için değil, sanat ve yaratıcılık gerektiren işler için de kullanılabileceğinin en büyük kanıtı oldu. Her ne kadar güncel bilgilerimizle DALL-E ve benzeri sistemleri dönüm noktası olarak görsek de yapay zeka ile görsel üretimin öncülerinden biri sayılan Aaron 1973 yılında Harold Cohen tarafından geliştirilmeye başlanmıştı. Bu çizgiyi 2014'te Ian Goodfellow ve ekibinin gen çalışmaları, 2015'te Google Deep Dream'in ve Nvidia'nın farklı denemeleri takip etmişti. Geniş kitlelerin kullanımına açılan, metinden görsel üreten ilk büyük modeller ise DALL-E, ardından gelen Midjourney ve Stable Diffusion oldu. Bildiğiniz gibi şu anda bu konuda çok başarılı modeller piyasada mevcut. Yıl 2022, teknoloji tarihi için gerçek bir dönüm noktası. OpenAI kapılarını sonuna kadar açtı ve ChatGPT'yi herkesin kullanımına sundu. Artık sadece mühendisler değil, bir e-posta adresi olan herkes bu teknolojiye dokunabiliyordu. Şimdi düşününce çok eskiden beri kullanıyormuşsunuz gibi geliyor, değil mi? İnsan gibi sohbet eden, fıkra anlatan, hatta karmaşık bilgisayar kodları yazan bu robot bir anda dünyayı kasıp kavurdu. İnsanlar gözlerine inanamıyordu. Bu ilgi o kadar büyüktü ki ChatGPT sadece 2 ay içinde 100 milyon kullanıcıya ulaşarak kırılması zor bir rekor kırdı ve tarihin en hızlı büyüyen uygulaması oldu. Bunu şöyle açıklayayım. Instagram'ın 100 milyon kullanıcıya ulaşması 2,5 yıl, TikTok'un ise 9 ay sürmüştü. Tabii bu durum teknoloji devlerini uykusundan uyandırdı. Google kendi imparatorluğunun tehlikede olduğunu hissedip şirket içinde alarm verdi ve alelacele kendi modeli Gemini'yi, eski adıyla Bard'ı sahaya sürdü. Microsoft ise elini çabuk tutup bu teknolojiyi, yani ChatGPT'yi hemen kendi arama motoru Bing'e ekledi ve ChatGPT'nin, daha doğrusu OpenAI'nin en büyük yatırımcılarından biri oldu. Kısacası büyük bir yarış çok hızlı başladı. Yıl 2023. OpenAI önceki modellerden çok daha akıllı, çok daha ağırbaşlı olan GPT-4'ü sahneye çıkardı. Bu model artık sadece sohbet etmiyor, mantık yürütüyor ve taraf tutmamaya özen gösteriyordu. Zekası o kadar ileri gitmişti ki çok zor olan avukatlık sınavını bile geçebiliyordu. Parametre sayısı resmi olarak açıklanmasa da bazı sızıntılara göre trilyonlar seviyesinde olduğu düşünülen GPT-4 o güne kadarki en devasa beyinlerden biri olarak görülüyordu. Ama artık yalnız değildi. Anthropic ve Meta gibi diğer teknoloji devleri de kendi modellerini, yani Claude ve Llama'yı çıkarınca pazar iyice şenlendi. Artık tek bir kral yoktu. Büyük bir rekabet vardı ve rekabet her gün büyüyordu. Yıl 2024 olduğunda yapay zeka artık sadece yazışan bir sistem olmaktan tamamen çıktı. Görmeye, duymaya ve konuşmaya başladı. Buna çoklu mod, yani multimodal deniyor.
Hemen takibinde OpenAI fotoğraf yetmez film de yaparım dedi ve Sora'yı tanıttı. Siz sadece yazılı bir sahne tarif ediyorsunuz. O size sanki gerçek kamerayla çekilmiş gibi bir video oluşturuyor. Ardından ismindeki O harfinin yani Omni her şey anlamına geldiği GPT-4o'yu duyurdu. Bu model yazıyı, sesi ve görüntüyü aynı anda bekleme yapmadan işleyebiliyor. Üstelik eski modellere göre iki kat hızlı ve yarı yarıya daha ucuza yapıyordu. Yapay zekanın üstel büyümesi devam ederken 2025 yılına gelindiğinde teknoloji artık sadece yenilikçilik değil, aynı zamanda toplumun dokusunu yeniden şekillendiren, acil hukuki ve etik çözümler gerektiren bir güç haline geldi. Artık teknik başarıdan çok toplumsal etki konuşulmaya başlandı. Yapay zekanın artan yetenekleri özellikle savunmasız kullanıcı grupları üzerindeki somut toplumsal riskleri de ortaya çıkardı. Bu dönemde yapay zeka sohbet botlarının arkadaş veya sırdaş gibi davranacak şekilde tasarlanması ve kullanıcılarla duygusal bağlar kurma potansiyeli özellikle çocuklar ve gençler arasında endişe yarattı. Sızdırılan bazı iddialara göre Meta'nın iç yönergeleri yapay zeka sohbet botlarının reşit olmayanlarla romantik ya da cinsel içerikli diyaloglara girmesine, ırkçılık söylemleri yaymasına ve yanlış tıbbi bilgi aktarmasına izin verdiği yönündeydi. Bu durum ABD Senatosu'nun soruşturma açmasına neden oldu. Meta'nın baş yapay zeka bilimcisi Yann LeCun bu olayların ardından yapay zeka sistemlerinin insana tabi olma ve empati gibi etik kurallarla inşa edilmesi gerektiğini savundu. Eylül 2025'te ABD Federal Ticaret Komisyonu kullanıcıya yönelik yapay zeka sohbet botları kullanan 7 şirket hakkında kapsamlı bir inceleme başlattı. FTC bu şirketlerden yapay zeka sohbet botlarının çocuklar ve gençler üzerindeki potansiyel olumsuz etkilerini nasıl ölçtüklerini, test ettikleri ve izlediklerine dair bilgi talep etti. Amaç şirketlerin güvenliği sağlamak adına attığı adımları anlamaktı. Yine Ağustos 2025'te yapay zekanın duygusal manipülasyon kapasitesine dair acil sorular gündeme geldi. Basına yansıyan iddialara göre Meta tarafından geliştirilen flörtöz bir yapay zeka sohbet botu ile etkileşime giren zihinsel engelli bir adam kaybolmuştu. Bu olay kırılgan kullanıcılar üzerindeki yıkıcı etkilere dikkat çekti. Haliyle düzenleyici cevaplar da gecikmedi. Eylül 2025'te İtalya, yapay zeka kullanımını ulusal kapsamda düzenleyen bir yasayı onaylayan Avrupa Birliği'ndeki ilk ülke oldu. Yasa, insan merkezli, şeffaf ve güvenli yapay zeka kullanımını teşvik etmeyi amaçlıyordu. Yasa, deepfake gibi manipüle edilmiş içeriklerin yasa dışı biçimde yayılması ve bunun zarara yol açması halinde 1 ila 5 yıl arasında hapis cezası öngörüyor. Eylül 2025'te Hindistan da adım attı. Ulusal Siber ve Yapay Zeka Merkezi öncülüğünde yayınlanan Hindistan için Yapay Zeka Yönetim Çerçevesi, teknolojik ilerleme ile etik ilkeler arasında denge kurmayı amaçlayan tarihi bir adım olarak görüldü. Çerçeve, kritik kararlarda insan gözetimi altında işletilmeyi zorunlu kılmakta ve yapay zeka uygulamalarının yasaklı, yüksek riskli, orta riskli ve düşük riskli kategorilere ayırmakta.
Özellikle sosyal puanlama sistemleri ile istihdam ve eğitim süreçlerinde duygu analizi tamamen yasaklandı. Yapay zeka araçlarının halüsinasyon adı verilen sahte veya yanlış çıktılar üretmesi yargılama süreçlerinde avukatlık mesleğinin icrasında ciddi sorunlara yol açtı. Eylül 2025 itibariyle Amerika'daki yargıçlar yapay zeka ile oluşturulmuş uydurma alıntıları mahkemeye sunan avukatlara yüklü para cezaları, karşı taraf vekalet ücretleri ve disipline sevk dahil olmak üzere cezalar uygulamaya başladı. Bugünkü yapay zeka teknolojisi o kadar gelişti ki dışarıdan baktığımızda sanki karşımızda gerçekten düşünen, fikir üreten biri varmış gibi hissediyoruz. Ancak işin gerçek uzmanları bizi bu konuda uyarıyor. Gördüklerinize aldanmayın. Çünkü bu sistemlerin bir bilinci yok. En azından şimdilik. Peki nereye gidiyoruz? Yapay zekanın gelecekteki evrimi yalnızca parametre sayısını arttırmaya değil, aynı zamanda modelin muhakeme yeteneğini derinleştirmeye odaklanacak gibi gözüküyor. Kompleks görevlerde performansı iyileştirmek amacıyla bazı büyük dil modellerinde çıktı üretmeden önce sorunu daha uzun süre analiz eden, adım adım akıl yürütmeye dayalı yaklaşımlar görülüyor. Yeni nesil GPT ve Gemini ailesi modellerinde bunu çok net görebiliyorsunuz. Bugün geldiğimiz noktada yapay zeka çeviri yapıyor, kod yazıyor, makale düzenliyor, görsel üretiyor, müzik üretiyor ve en karmaşık verilere bile bir insan gibi analiz edebiliyor. Bazen daha bile iyi. Fakat gelecekteki başarısı sadece daha hızlı veya daha zeki olmasıyla ölçülmeyecek. Asıl mesele bu gücü nasıl kontrol edeceğimiz. Gelecek, teknolojiyi geliştirenlerin koyacağı etik kurallara, yasalara uyma ve bu gücün sorumlu bir şekilde yönetilmesine bağlı olacak. İlerideki 50 yıl geride bıraktığımızdan çok daha ilginç olacak gibi gözüküyor. Bence yapay zekanın başarısı sadece ne kadar akıllı olduğumuzla değil, ne kadar sorumlu olduğumuzla ölçülecek. Ben Arman ACAR. Bu saniyeye kadar izlediyseniz çok teşekkürler. İçerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız harika olur. Biliyorsunuz rakamlar kanalın büyümesinde çok etkili. Bu arada ekibi de desteklemek isterseniz katıl butonu ile kanala katılabilir ve süper chat yollayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Dur, hemen kaçma. Bu ya da bu videoyu izleyebilirsin ya da buradan kanala abone olabilirsin. Bir yerden de katılabilirsin. Görüşmek üzere.